Evet arkadaşlar, size söylediğim gibi bugün sizlerle birlikte hesabımı tanıtacağım. Bak arkadaşlar, like atmaya başladınız. Total şu an 24 like'ım falan var. 4 abonem var. Arkadaşlar, aboneliği çoğaltın, like'ı bayağı çoğaltın. Yani şu an desteklerinizi bekliyorum. Shorts videosu çekiyorum her gün. Çok güzel shorts videoları yapıyorum ama yani bir tane beğeni atmayı atın. Çok, yani benim için çok güzel olur. Evet, şimdi buradan başlıyoruz. Şimdi ilk olarak bir şuradan buna girelim. Envanter. Burada bir tane 1008 oyun kıyafet parasıyla aldığım bir tane kıyafetim var. Sonra bir tane C, yani bunu şeyden almıştım hatırlıyor biliyorsanız. İşte adını sezonlardan almıştım. Bunu BP'den çıkarttım. Bunu da paketten çıkarttım neredeyse hepsini. Bunları sezon sonundan. Bu da sezon sonu. Bu da sezon sonu. Böyle. Bu da sezon sonu. Bu da sezon sonu. Sezon. Bunu çok giyiyordum. Sezon. Sezon sonu. Sezon. Buralar, şu da sezon. Bu galiba şeydi. Dörtlü savaş alanı Asya olduğumuz şeyde. Moddan almıştım. Böyle, sonra böyle bir kıyafetim var. Böyle bir kasap cani diyor. Sonra burada bir tane askeri dalgıç kıyafetim var. 8. sezon kıyafeti bu. Sezondan. Kutup dansçı seti galiba. Usta dövüşçü. Vay be. Kırmızı yarışçı seti. Vahşi leylek seti. Usta balıkçı seti. Futbol atışı. Nasıl yani? He, Amerikan futbolu. Gece gezgini. Tatlı dedi korsan seti. Cyborg'un intikamı. Sınır tanımaz seti. Ve kutup muhafızı. Asineon set. İsyancı tavşan set. Hız spoilerı seti. Mumya hemşire seti. Ve deniz ajanı seti. Burası böyle kaldı. Tamam. Burası böyle arkadaşlar. Şimdi kaslara geldik. Kaslardan şu kırmızı kaskım çok çok güzel, klasik paketten çıkarttım. Bu ejder yargıç Ejder Yargıç moda başlığı. Biz bunu grubumuzun kendi kaskı ilan ettik. Bu kan kırmızı başlığı. Bunu eskilerden. Bu da en eskisi. En eskisi. Şimdilik bunu takacağım ama. Burada çok güzel şeylerim var. Yani en baş bayağı iyi. Şu işte sezon başının üstü. Burada bir tane böyle bir şeyim var. Hatta bütün her şeyimi koyayım da şunu. Çantalar falan çıkartayım. Heh, tamam. Böyle bir şapkam var. Buradan kask şey galiba vahşi ormancı kaskı. Burada yarışçı tavşan. Bu da koca kötü kurt kafası. Bu da şampiyon aslan kafası. Bu da şey ritim tutkunu. Burada müzikli bir şey var. Hayali falcı. Çok güzel bu. Sonra habis ezik ayı başlığı. Bu da çok güzel ya. Bu çok, yani bu kötü ama bu kötü. Bunu bir tane setin üstüne yapabilirsem güzel olur. Bu çok güzel değil aslında, kötü. Bu saç başlık, sezon başlığı. Bu da şu dörtlü savaş alanındaki şu kırmızı kıyafetin üstü. Bu bilmiyorum. Bu bombacı şapkası. Aa, takke var lan. Böyle ne diyor? Kabin görevlisinin. Ha. Ha, bu galiba ışık baş ayna mı? Ayna. Ana hamburger. Oo. Bak ben bunları bilmiyorum. Dondurma şapkası, köpek balığı şapkası, silindir şapka, domates şapkası, köpek balığı, yüzgeç şapka. Bu da bir de güreşçi. He. Bak arkadaşlar bu çok güzel. Bu da güzel. Bu bayağı güzel. Bunu da çok kötü bir şey yaparak almışım. Saçmaydı. Ha bak bunu ben tanıyorum. Bunu hatırlıyorum. Eskiden giyiyordum. Şapka var bir tane. Burası çok önemli değil ya. Şöyle bak. Şapkalar falan var. Şöyle göstereyim. Tamam, bunu çıkartabiliriz. Şimdi gelelim buraya. Burada yani en şöyle göstereyim hatta. Şimdi çıkartayım. Böyle böyle kalpli bir şey var. Böyle bir şey var. Böyle bir şey var. Böyle bir şey var. Böyle. Bunların hep sezon. Yani sezon, çünkü ben gözde önem vermiyorum. Bazıları kombini takıyor. Şu da paketten mi ne çıkmıştı hatırlıyorsam. Bunlar da gözlü. Bunu oyun başından mı ne veriyordu galiba.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik maskelere. Maskelerden şimdi bak bu korsan hayalet maskesi, bu güzel. Öyle bir veba taşıyıcı maskesi, bu da güzel. Bir çok kötü galiba. Bak bu da güzel. Bu bak bu iyi. Bu iyi. Bu da işte. Bu ne? Bu da iyi ya. Bu iyi. Ve bak arkadaşlar, kullandığım az önce çıkarttığım şey. Bu normal boyunluk. Böyle böyle. Ben hiç şey yapmayacağım. Sevdiklerimi söyleyeceğim. Ya bunu da eskiden takıyordum. Motosiklet şeyi. Yani bu da yani kullanabilir. Çok güzel. Bu biraz korku şeyinden alınmış galiba. Çünkü yani bunun galiba filmi vardı. Tam hatırlamıyorum ama. Yani böyle bir tane bir şeyim var. Bu yani bu değil herhalde. Güzel. Aa, bu şey ya, hani bir tane Türk adam vardı ya. Hedefe silahla ateş ediyordu. Bak bu ikisi var ya, bu ikisi. Niye aynı anda takılabiliyor? Hayda. Dur, hile buldum. Bu gözlüğü aynı anda takabiliyorsun. İki tane takabiliyorsun birden bu gözlükle beraber. Böyle nasıl oldu? Nasıl oldu? Çok güzel oldu. Ha bak bunların ikisi de güzel. Bunlar da korkutucu şeyler işte. Ha bak bu 13. Cuma şeyi. Burası da böyle arkadaşlar. Şimdi geldik üst kıyafet bölümüne. Üst kıyafet bölümünde de şöyle satın aldığım bir şey var. Sonra böyle bir şey, altımıza bir şey giyelim, bekleyin. Ha, tamam, yoktur şöyle bir şey giyelim. Ha. <coughs> Böyle bir şey var. <coughs> Böyle. Böyle. Sonra böyle. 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 Bu da çok yok gibi ya. Bu da yani çok güzel bir şeyler yok. Şöyle hızlı hızlı geçeyim hatta. Silah çıkartayım bakayım. Şöyle engel oluyor gördüğünüz gibi. Bunu da göstereyim. Ha. Böyle bir hemşire kabin görevlisinin şeyi var. Ha bak bu çok güzel. Bu proje öyle bir şey işte. Çok güzel. Bunu ten rengini değiştirip böyle giyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu çok tavsiye ederim. Çok güzel. Böyle bir şey var. Sonra aha bak bunu şununla giyebiliriz aslında bak. Şununla. İkisi zaten takım galiba.
Neyse tamam ki. Nerede aldık? Burada. Bak bu da güzel bir şey. Sonra bu değil. Bu gömlek bildiğin iki tane. Bu da siyah kravatlı gömlek. Bu kıyafet. Güzel ama. Bu da kıyafet. İkisi aynı. Renkleri farklı. Aa, tişört şimdi yok. Arkadaşlar benim eski eski RMX kombinimiz ama değiştirdik artık. Böyle bir şey var. Bu da başta veren kıyafet. Çantalara geldik. Çantalarda böyle bir tane kırmızı siyah sırt çantası var. Burada kılıç ustası çantası var. Burada kendi oyunun kendi şeyi var. Kaos Akademi sırt çantası. Yani matematik şeyine çalışıyor bu. Cetvel falan var. Bu dur. Santapunk yüzbaşı sırt çantası. Bu da büyülü kanatlar sırt çantası. Alta gelelim. Ha, bir tane pantolon. Bu da çok eski RMX kulübümüzün kıyafeti. Bir de böyle bir şey var. Sonra uzun bir şey var böyle. Şöyle bir şey var. Böyle. Böyle bir şey. Böyle bir şey var. Böyle bir şey var. Dur bu değil. Ha, böyle bir şey var. Böyle. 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 İşte böyle şeyler var. Ha. Bu da eski işte şeyimizin eski kıyafetimizin takım altlığı. Böyle bir şey var. Evet, altımız bu kadar. Üste bir şey giyelim hemen. Şöyle şunu giyelim. Altımızı da buna giyelim. Ben genellikle böyle yapıyordum kombinimi. Sırtıma da bunu takıyordum. Yok, bunu takıyordum. Böyle bir kombin yapıyordum eskilerden. Ayakkabımda net görünüyor. Şunları çıkartayım. Çok ışık gözükmüyor. Rengi falan gözükmüyor. Heh. Böyle bir ayakkabım var. Şunları giyeyim şimdi. Aile kitlesi olduğumuz için. Böyle bir ayakkabı var. Aa, böyle bak. Bez ayakkabısı var. Çok güzel bu. Çok Eren'in bana benim ay Erovdin PUBG Mobile hesaplı arkadaşımın arkadaşım ayakkabını çok izliyordu. Hatırlıyor musun? Hatırlıyorsanız o ayakkabı bu işte. Böyle bak, burada kırmızı şafak yürüyüşü ayakkabısı var.
Bu da okul pabucu, okul ayakkabısı. Askeri bot. Ben de bu kombinin altına bunu giyiyorum işte. Çok güzel duruyor. Böyle bir şey var. Squid Game ayakkabısı. Koşu ayakkabısı ve lise ayakkabısı. Lise ayakkabısı erkek, kız, kadın yani. Evet. Bundan şunu giyelim. Evet arkadaşlar. Bugün hesap tanıtımında kıyafetlerim böyle. Şimdi bir de silaha bakalım. Silaha bakalım. Silahlardan şimdi şöyle şöyle gelelim. İki tane Skyler şeyim var. Bir böyle, bir böyle. Ben bunu kullanıyorum. M4'ten zaten çok UC yatıramadığımız dolayı bu var. Groza'dan da bu var. AUG'dan şöyle bir silahımız var. Sonra G36C'den iki tane şöyle ve böyle. Bu kalsın bunda da ya. He, Honer Bagay'dan da Honey Badger'den de böyle bir tane mavili bir şeyimiz var. Keskin nişancı. K98'de çöl kamuflajlı var. Bir de 9. sezon K98 var. 9. sezon gelsin. Asıl geldik konuya. Firavun Kudreti M24. Kadim desen M24. G6 S16 M24'ümüz ve G8 S22 yani sezon. Sezon finalinde verilen ödüllerden birisi. AVM'de parayla aldığım bir tane keskin AVM. Nişan, keskin nişan, ay böyle nişanlar. Arkadaşlar hangisi? Ben de yeşilli kalsın. Yeşilli daha iyi. Sonra VSS'den böyle bir şeyimiz. Mini'den böyle bir şeyimiz. Dur şunu alalım. MK12'den, MK14'ten böyle bir şey. SLR'dan böyle bir şey. Yeni silah mı gelmiş lan? Ben bilmiyorum. Hafif taramalıdan. P92 tane var. Mavili ve morlu. Thomas Vector'dan şöyle bir sade altınlı var. Uzi'den de çöl kamuflajlı Uzi var ve ejder modası var. Pompalıya geldik. Pompalıdan şöyle bir S18 97'den böyle bir şey var. Makineli. Bu kaç günlük?
23 saat. Bugün gidiyor bu. Evet arkadaşlar, bugün bu. DP, MG3 ve buradan M249'dan da iki tane sezon 10. sezon, bir de sezon finali. Yani CS bir şey bir şey bir şey. Onda da böyle bir şeyimiz var. Şimdi geldik, ne kaldı? Tabancadan. Tabancadan da iki tane var bunlar. Evet. Evet. Şimdi şuradan bir MG'yi alalım. Makineden şöyle alalım. Arabaya geldik. Arabadan iki tane var. Sedan'dan Kumul Gezer Dacia'mız var. Buggy'den iki tane var. Buggy'den Kara Magma'yla Yeşil Saray var. Yeşil Saray kullanıyorum ben, daha iyi. Bunlar Dacia'yla Buggy aynı. Rengi falan aynı. Burada geçtik. Şimdi geldik buraya. Teker teker göstereceğim. Bak bunu böyle koyalım. Birincisi çember çiziyoruz. Keyifli anlar. Vücut geliştirme şampiyonu. Böyle şey. Kutlama dansı. Bunun şeyi de hatta CS bir şey bir şey de veriyordu. Win alınca dans ediyorduk. Böyle bir şey var. Ha, bunu boş ver. Şimdi şöyle çıkış. Sürpriz. Dönelim bakalım. Neşeli kukla. Enerjik. Kulak misafiri. Dur, bunu sonra yaparız. Böyle bir şey var. Cesur adam adımlar. Dövüş duruşu. Flört dansı. Böyle bir ritmi hisset. Kung Fu Franksonu. Neşeli tezahürat. Öpücük. Teşekkürler.
İcabına bakarım. Selam. Alkış. Dayanılmaz. Parti figürleri. Gülün ritmi. Ateş eden dans. Tweet. Twist dansı. Geldik buraya böyle. Bunda böyle bir şeyimiz var. Evet, bu çok önemli değil. Ha bak, burada çok güzel şeylerimiz var. Bakın şimdi böyle. Sırayla açıyorum. Serbest dalış paraşüt, güreşçi paraşütü. Sonra kara magma, çorak topraklar, siber dedektif, ne diyor? Dövüşçü ikili paraşütü, Kızıl Gündem paraşütü, Kadim Anılar paraşütü, C5S15 paraşütü, Lider Panter paraşütü, Kitsune paraşütü, Ay manzara paraşütü, Kozmik Sıçrayış paraşütü, C6S18 paraşütü, sonra tekne denge paraşütü, Koi dans paraşütü, Gizli aşk paraşütü, tavşan frekansları ekselansları paraşütü ve mekanik kanatlar paraşütü. Yani çok güzel bir şey olan labirent canavarı. Oo bak, adını bilmiyorum, güzel oldu. Oyunun kendine verdiği şey. Buradan gidelim, şunu alalım. Burada bir tane böyle şeyimiz var. Kaykayımız var. Sezon. Böyle şeylerimiz var. Ya çok şey de önemli değil bunlar. Böyle yeşil, mor, pembe, sarı, yeşil, işte planör izi, kutlama düşüş izi, Hindistan lan. Konum böyle şeyler var. Tam bilmiyorum bunlar. Victor şey. Molotofumuz var ve bombamızdan böyle şeyimiz var. Burada böyle bir şeyimiz var. Evet arkadaşlar, kutularımızdan gelin bir tane açalım hemen.
Aç, aç, aç. Evet, açıyoruz. Evet arkadaşlar, benim her zaman sevdiğim gibi. Dileğimi, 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 dileğimi. Buna basıyorum dayı. Üç kere tıkla. Allah'ın hakkı üçtür dayı. Ya ama kan, ya kan. O ne abi ya, o ne, o ne. Aga be, aga be. Evet arkadaşlar, ne oldu? Bir şey çıkmadı, ne yapacağız? Bana ne? Bir kere de bu cennet çıksın. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım, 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 Allah'ım. Neyse arkadaşlar, hesabım bu kadardı. Ben kendi üstümü giyeceğim şimdi. Giyiyorum hatta. Yani bu kadar. Başka bir isteğiniz varsa lütfen söyleyin, yorumlarda yazın. Abi şöyle şöyle yap diye. Ya da şöyle şöyle bir şey bir şey yap. Şunu şöyle yap falan. O tarz bir şeyler istiyorsanız, yani mesela Brawl Stars videosu gelsin. Troll videosu gelsin. Troll videosu atacağım arkadaşlar. 20 like demiştik. Total. Şu an totalde 24 like'ımız var. İnşallah çoğalır. Umut ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bu video bu kadar. Yeterince iyi, güzel bence. Hadi bay bay. Başka bir şey istiyorsanız söyleyin lütfen.